Listen, repeat and learn. Dinleyin, tekrar edin ve öğrenin. Movie adjectives. Film sıfatları. Helpful, yardımsever. Friendly, arkadaş canlısı. Honest, dürüst. Beautiful, güzel. Ugly, çirkin. Lazy, tembel. Clever, zeki, akıllı. Strong, güçlü. Brave, cesur. Evil, kötü, kötülük. Bored, sıkılmış. Boring, sıkıcı. Interesting, ilginç. Funny, komik, eğlenceli. Exciting, heyecan verici. Frightening, korkutucu. Entertaining, eğlendirici. Enjoyable, zevkli. Scary, korkunç, korkutucu.
Character, karakter, kahraman. Dragon, ejderha. War, savaş. Opinion, düşünce, fikir. Crime, suç, cinayet. Think, düşünmek. Great, harika. Absurd, saçma, absürt.